Biz seninle kavga mı etmiştik bir ara, kilolusun falan dedin. Niye kilo aldın sen?
Sonra nazara
Kilo almışsın sen. Özellikle soft.
Azıcık da spora gidebilirsin bence.
Ne diyorsun kardeşim, ne alaka? Neyi kastediyorsun?
Yani masajı seviyorsan spor da güzel olur.
Bir dakika kardeşim, sen neyi kastediyorsun şu an spora gidebilirsin? Ne demek yani bu? Yani sen benim dış görünüşüme bakarak bir dalga mı geçiyorsun yani? Kardeşim sen de acilen pembeleştirme operasyonuna gitmelisin. Yüzündeki karalıktan tahmin edebiliyorum.
Oğlum 13 kilo aldım lan. Sana onu dedikten sonra.
Ya bana laf edersen böyle obez olursun işte. Nasıl obez olmak? Nefes alamıyorsun değil mi?
Kötü bir şey.
Nefes alamıyorsun. Bir yokuş çık bakayım. Yokuşa doğru çık bakayım nasıl yürüyorsun.
E yok.
Hepsini bilirim. Hepsini bilirim.
PK açacak mı?
Maalesef canım. Kilolarla atmıyorum.
Ha, güldüm.
Aynısını yaptı bana kanka. Şimdi kendi kilolu olmuş. Düşmez kalkmaz bir tek Allah oğlum. Millete kilolu demeden önce düşünün.